Evet gençler, çemberin analitik incelenmesi ünitesinin öğreten test bir soru bir ile çözümlerine başlıyoruz. Merkezi üç virgül bir olan ve iki eksi bir noktasından geçen çemberin standart denklemi aşağıdakilerden hangisi demiş. Bakın merkez üçe bir ise işte merkezi A ve B olarak düşündüğümüzde işte burada A üç B bir, o zaman denklem x eksi A yani x eksi üçün karesi artı y eksi B yani y eksi birin karesi eşittir r kare oluyordu. Şimdi bakın ikiye eksi bir noktasından geçtiği için bu ikiye bir eksi bir noktası denklemi sağlayacak. Yani x gördüğümüz yere iki, y gördüğümüz yere eksi bir yazarsak işte iki eksi üçün karesi artı eksi bir eksi birin karesi eşittir r kareden. Bakın buradan da işlemi yaptığınız zaman r kare beş gelecek. Tekrar yerine yazdığımızda da denklem x eksi üçün karesi y eksi birin karesi eşittir beş gelecek. Yani doğru cevap B seçeneği. Öğreten test bir soru iki. Herhangi bir çapının uç noktaları sıfıra dört ve sekize sıfır olan çemberin standart denklemi demiş. Şöyle bir çember çizelim. Herhangi bir tane çap çiziyoruz. İşte bu sıfıra dört, burası sekize sıfır. Bakın bu A B doğru parçasının tam ortası, orta noktası bize neyi verir? Merkezi verir. Orta noktayı da analitikten hatırlayalım. X'leri topladık. Yani sıfır ile sekizi topladık. sekiz, yarısı dört. dört ile sıfır yani y'leri topladık. Yarısı iki. Merkez dörde iki. Şimdi bakın R'de bu M ile B noktaları arasındaki uzaklıktır. İki nokta arası uzaklık kullanacağız. Onu da nasıl yazıyorduk? İşte x'leri çıkarıyorduk. Yani sekiz eksi dördün karesi. Y'leri çıkarıyorduk. iki eksi sıfırın karesi. Buradan R kök ne gelecek? yirmi gelecek. Denklemi de nasıl yazıyorduk? Merkez dörde iki olduğu için x eksi dördün karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir r kare. R kök yirmi ise karesi de ne olur? yirmi olur. Yani denklem e, A seçeneği olur. Öğreten test bir soru üç. Merkezi dörde eksi bir olan çember x eksenine teğetse demiş gençler. Bakın bunu şöyle şekille de görebilirsiniz. Şimdi dörde eksi bir. dörde eksi bir noktası nerede? İşte e, yaklaşık şurada bir nokta olacak. Bakın buradan pratik bir sonuca da ulaşacaksınız şekili çizdikten sonra. Şimdi maviyle gösterelim. Merkez bu ve x eksenine teğet olacak. O zaman x eksenine teğet olma durumu bakın böyle gelecek.
E, o zaman burası madem merkez, şurası da dik. O zaman şuradaki uzaklık, bakın M ile x ekseni arasındaki uzaklık yarıçapı verecek. O da dikkat ederseniz bir birim olacak. Yani R'sine gelecek? bir gelecek. Demek ki x eksenine teğetse arkadaşlar, bakın y, y değerinin mutlak değeri yarıçapı verecek daima. Çünkü y değeri negatif olabilir. E, yarıçapta pozitif olması için onun mutlak değerini alacağız. O zaman denklem buradan x eksi dördün karesi artı y eksi eksi birin karesi eşittir bir. Burası zaten ne olacak? Y artı birin karesi. Burası x eksi dördün karesi. Topladık, bire eşitledik. Yani doğru cevap D seçeneği olacak. Öğreten test bir soru dört. İkinci bölgede y eksenine teğet ve yarıçapı iki birim olan çemberin merkezinin orijine uzaklığı iki kök beş ise çemberin standart denklemi. Koordinat eksenlerini çizelim. Şimdi y eksenine teğet ikinci bölgede yarıçapı da iki birim. Yani yaklaşık şöyle bir çember düşünün. Merkezi burada olsun. Şimdi yarıçapı iki ise bakın x eksenine olan uzaklık otomatikman çember bilgimizden dolayı ne olacak? iki birim olacak. Şimdi orijine uzaklığı, merkezin orijine uzaklığı, bakın orijin burası. Şurası iki kök beş birimmiş. O zaman gençler buradaki bakın şuraya H noktası dersek dik üçgende. İşte şuraya da K dersek Pisagor yapıyoruz. İşte ikinin karesi artı K'nın karesi iki kök beşin karesinden. Buradan işlemi yaptığınızda K dört gelecek. E şimdi K dört ise o zaman bakın ikinci bölgede merkezin koordinatları ne oldu? Ee, apsisi yani x değeri eksi iki oldu. Ordinatta dört oldu. E merkez eksi ikiye dört. E yarıçap zaten iki idi. Yazıyorum. X eksi eksi ikinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir ikinin karesinden düzenliyorum. X artı ikinin karesi y eksi dördün karesi eşittir. Ne gelecek? dört gelecek. Bu da A seçeneğinde. Öğreten test bir soru beş. Yarıçapı bir birim olan çember dördüncü bölgede koordinat eksenlerine teğetse demiş. Yani gençler bakın orijin, y ekseni, x ekseni. Şimdi dördüncü bölge her iki eksene de teğet demek istiyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi merkezi aldığımızda X eksenine olan uzaklık da yarıçap kadardır. Y eksenine olan uzaklık da yarıçap kadardır doğal olarak. Yarıçapı bir birim. O zaman burası da bir. Buradan hemen bakın merkezinin koordinatlarını apsis değeri yani x değeri bir olur. dördüncü bölgede olduğu için ama ordinat değeri negatif olacağı için eksi bir olur. E yarıçap birdi. Yazıyorum denklemi. X eksi birin karesi artı y eksi eksi birin karesi eşittir birden x eksi birin karesi artı y artı birin karesi eşittir bir olacak. Bu da E seçeneğinde. Öğreten test bir soru altı. Merkezi iki virgül bir olan çember x artı y artı bir eşittir sıfır doğrusuna teğetse çemberin denklemi. Şimdi koordinat düzlemi çizmeden şöyle taslak bir şekil çizelim. Bakın bir tane doğru var. X artı y artı bir eşittir sıfır doğrusu. Çemberin merkezi ikiye bir verilmiş. O zaman buradan çember bilgimizden merkezin doğruya olan uzaklığı bize neyi verecek? Yarıçapı verecek. Yani bu da aslında noktanın doğruya olan uzaklık formülü. Bunu da analitikten hatırlayacağız şimdi. Noktayı doğru değerini yazıyoruz. X gördüğümüz yere iki, Y gördüğümüz yere bir yazdık. Bölü kök içinde ne yapacağız? X ve Y'nin katsayılarının karelerini toplayacağız. Bakın denklemde X'in katsayısı da Y'nin katsayısı da bir. Buradan R dört bölü kök iki gelecek. Buradan da işlemi yaptığımızda dört kök iki bölü ikiden R iki kök iki çıkacak. Zaten merkezi belliydi. Yazıyoruz. X eksi ikinin karesi artı y eksi birin karesi eşittir iki kök ikinin karesi. Bunu da düzenlediğimizde x eksi ikinin karesi y eksi birin karesi eşittir. Ne olacak arkadaşlar? sekiz olacak. Bu da D seçeneğinde. Öğreten test bir soru yedi. Merkezi x ekseni üzerinde olan çember x eksenini eksi bir sıfır ve dokuza sıfır noktalarında kesiyormuş. Yani şunu söylüyor gençler. Bakın bir işte eksi bire sıfır burası, işte dokuza sıfırda yaklaşık burası olarak düşünürsek şöyle bir çemberden bahsediyor. Burası A noktası, burası B noktası, dokuza sıfır. E madem merkezi x ekseni üzerinde, zaten o A ve B noktaları da x ekseni üzerinde arkadaşlar, dikkat ederseniz. O zaman M'de bakın şu mesafeler eşit olacağı için orta nokta. Eksi bir ile dokuzu toplayın sekiz, yarısı dört. Zaten x ekseni üzerinde olduğu için burası sıfır. dörde sıfırdan dokuza sıfıra kadar olan mesafe dikkat edin beş birim. Yani bu da neyi veriyor bize? Yarıçapı veriyor. O zaman denklemde x eksi dördün karesi artı y eksi sıfırın karesi y kare olacak zaten direkt eşittir r'nin karesi. R'de beş olduğu için karesi ne yapacak? yirmi beş gelecek. Yani doğru cevap C seçeneği.
Öğreten test bir soru sekiz. Merkezi y ekseni üzerinde ve ordinatı da pozitifmiş arkadaşlar. Olan çemberin orijine en yakın mesafesi iki birim, en uzak mesafesi sekiz birim ise çemberin standart denklemi. Aslında bir önceki soruyla hemen hemen aynı. Orada x ekseni üzerinde, burada y ekseni üzerinde olacak. Şimdi y ekseni üzerinde orijine en yakın mesafesi iki birim. Şurası merkez. E, orijine bakın en yakın mesafesi çemberin şuradaki A noktasıdır. E burası iki birim. En uzak noktası B noktası. Bu da kaç birimmiş? sekiz birim. O zaman buraya ne kadar arkadaşlar? B ile A arasına altı birim. O zaman buralar üç birim üç birim gelir. E, merkeze de bakarsanız gençler merkez iki, üç daha beş, sıfıra beş olur. Bu da üç birim de R değeridir. O zaman denklemde x eksi sıfırın karesinden x kare artı y eksi beşin karesi eşittir. R'nin karesi de dokuz olur. Yani buradan doğru cevap E seçeneği gelir.